Sana sakinleştirici vereceğim diye geldim ama senin sakinleştiricilerin buradaymış. Al bunu. Yeni dünya, yeni hayat. Çiz. Hiçbir şey düşünmeden çiz.
O anlattığım boksör.
Kardeşim, artık hikayeyi biliyorsun. Onun da hayalleri vardı. Elinden aldılar. Ama aynı şeyi sana yapmalarına izin verme.
Çok geçmeden elimden bu kalemi alıp bir silah verecekler.
Sen de bu kalemi al, sıkı sıkı tutun o zaman.
Dedemle konuşuyor musun? Ne diyor? Neden bizi alıp götürmüyor biliyor musun?
Bilmiyorum ama sen bunları takarsan senin işimiz çok.
Benimle ilgili bir şey. Ne olduğunu öğrenirsem annemi de buradan gitmeye ikna edebilirim. Sen ne olduğunu öğrenirsen bana söyler misin?
Kuzey, ben senin casusun değilim.
İtirafım bende ama.
Şimdi ne farkın kaldı babandan, amcandan, dedelerinden?
Kendimle ilgili şeyleri bilmeye hakkım var. Annem beni korumak ister. E halam zaten öyle. Ama sen bunu anlayabilirsin. Lütfen. Halamla annem ne saklıyorsa öğrenirsen bana söyle. Söz ver. Söz ver.
Tamam. Söz veriyorum, senin için en iyisi neyse onu yapacağım. Amcanla konuş. Biliyorum kızgınsın ama o size yardım eder. Hatta gördüğüm kadarıyla bir tek o yardım eder.
Halamla Yıldız'ın ne sakladığını düşünüyor Kuzey. Söz verdim. Niye senin bilebileceğini düşünüyor?
Birine güvenmek istedi, beni seçti herhalde. Senin hiç güvenmediğin birine güvendiği için mi bu sinir?
Sinirli değilim. Sensin sinirli. Arkamdan kahraman gibi bahsettiğini bilmiyordum. Güveniyorsun yani bana.
Ne deseydim çocuğa? Seni başka zannediyor. Gördüklerine rağmen ümidi kesilmemiş.
Bilmem. Öyle pek inanmadığım bir şey söyleyecek bir tip değilsin. Yıldız da güveniyor sana. Niye?
Belki aranızda bilmediğim bir anlaşma var.
İnelim mi havuza?
İnelim. Tamam, inelim havuza. Sonu dokunaklıydı. Gerçekten ilk kez samimi olmaya başlamıştın. Ailenden bahsediyordun. İnelim.
Neden beni bu evden göndermedin Asya'ya verip?
Niye güveniyorsun bana?
Ben, ben sana güvenmiyorum.
Yalan söylerken gözlerini kaçırıyorsun. Tamam. Madem Kuzey'i önemsiyorsun, Yıldız'la konuş. Öğren bakalım niye bu evden gitmek istemiyor.
Ben bu evden gönderilmiyor muydum?
Demek ki işin bitmemiş.
Yine esir mi oldum?
Yok. Gitmek isteseydin esir olurdun. Ama sen bir sebepten kalmak istiyorsun burada. Bilmediğim bir sebepten. Anlaşmamızı unuttun galiba. Abim uyansın, teşekkür etsin, gidersin. Göndermiyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.